Dur şöyle bineceğim ben. Dur bir dakika yapma. Giremedim. Dur bir dakika.
Hazır mısın? 1, 2, 3.
Hazırım.
Çok güzel değil mi?
Şey yok bunda. Bu kadar. Oh. Oh. Yapma yeter.
Çok güzel değil mi?
Beni durdur.
Ama ne güzel olsun işte.
Çıldıracağım. Oh. Yapma. Yapma.
İyi mi?
Hayır.
Aa, ama ben ne güzel sallandım.
Beni durdur. Bir daha yap.
Kendi dursun. Döndü mü? Kafan döndü mü?
Seni göremiyorum.
<laughs> Ben buradayım. <laughs> Tamam mı?
Bir daha.
Bak şimdi. Ama hem korkuyorum dedin. Korkma o zaman. Hazır mısın?
Evet.
1, 2, başlıyoruz.
Evet.
1, 2. Ay, <laughs> ayağım. Nasıl vurdun ayağıma?
Yapma yeter artık.
Yeter mi? Tamam.
Kendisi duracak.
Kendi duracak hadi. Bak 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 bak. <laughs> Bak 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 bak.
Ana.
Dönmüyor mu başın? Hadi tamam. Amcaya doğru gidelim hadi.
Seni görmüyorum.